Var aramızda bugün. Cumhuriyet'in birinci yüzyılını geride bırakırken ikinci yüzyıla bulunduğumuz bugün itibariyle çok umutlu başlamıyoruz ne yazık ki. Balkan Savaşı, Trablusgarp Savaşı, arkasından çok ağır Birinci Dünya Savaşı ve arkasına girişilen Kurtuluş Savaşı mücadelesinden sonra devrimci ruhla başlanan bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanıyla sosyal, kültürel, ekonomik alanda yapılan devrimler, her türlü yoksulluğa karşı eğitim seferberliği, ekonomik devrimler, kurulan fabrikalar, Atatürk'ün büyük mirasıyla Cumhuriyet yolculuğuna başladı. İkinci Dünya Savaşı'ndan da hiçbir sıyrık atlatmadan, hiçbir sıyrık almadan kurtulduk. Fakat sonrasında ne yazık ki dönem dönem yaşanan kaoslar, darbeler, iç çatışmalar, kardeş kavgaları, geldiğimiz noktada kevgire dönen sınırlarımızdan her gün konuştuğumuz seçim güvenliğine, kalitesizleştirilen üniversitelerden insan haklarının, hukukun üstünlüğünün yok sayılmasına, siyasi davalarda mahkeme ayarlanmasına, Anayasa Mahkemesi'nin insan haklarının tanınmadığı günlere ve bazı siyasiler tarafından Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması talebine varana kadar çok korkunç günler yaşıyoruz. Bu ülkenin çok büyük potansiyeli var. Bu ülkenin en önce çok kıymetli insan gücü var. Çok kıymetli doğal kaynakları var. Çok kıymetli akademisyenleri var. Siyasetçileri var. Bizim bu korkunç dönemden çıkmamız için tek yapmamız gereken şey, dünya görüşümüz ne olursa olsun ortak kesişim kümesinde birleşmek, paylaşmak ve gelecek güzel günleri hep birlikte kurmak. Tüm konuşmacılara bugün Bizlerle bir arada oldukları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.